Sıradaki etkinliğimizde yine bir paragraf var ve bu paragrafta hangi cümleyle birlikte düşüncenin yönünün değiştiği soruluyor. Biliyorsunuz ki düşüncenin yönünün değişmesi için ne gerekiyor? Geçiş ve bağlantı ifadeleri kullanılması gerekiyor. Geçiş ve bağlantı ifadeleri kullanılmadan düşüncenin yönünün değişmesi çok zor. O yüzden burada yine biz geçiş ve bağlantı ifadesini bulmaya çalışacağız. Bunun için de bir duygu ve durum değişikliği, pozitif, negatif ya da olumlu, olumsuz bir durum değişikliği olması gerekiyor. Şimdi sağlıklı beslenme ile başlamış paragraf. Sağlıklı beslenme, etkinlikler, sağlık çalışanları. Çok güzel, her şey normal, olumlu. Ama bundan sonra yine ne demiş? Ancak çocuklar bu besinleri tüketmeye devam ediyorlar. Yani olumsuz bir durum gelmiş peşine ve ancak kullanılmış. Yine paragrafın geri kalanı da bunların nelere yol açabileceği ve bunun aslında ne kadar olumsuz bir durum olduğu belirtilmeye çalışılmış. Ve bu paragrafta hangi cümleyle birlikte düşüncenin yönünün değiştiği soruluyor. Şimdi zaten çok basit. Bakın dördüncü cümlede olumludan olumsuza geçtiği için mecburen düşüncenin yönü nerede değişmiş? Dördüncü cümlede değişmiş arkadaşlar. Zaten geçiş ve bağlantı ifadesi de kullanılmış ancak. Oradaki kullanılan ancaktan dolayı aslında düşüncenin yönü değişmiş. Şimdi uygun geçiş ve bağlantı ifadeleri düşüncenin yönünü değiştirdiği gibi bize aslında paragrafla ilgili de bilgiler verebiliyor. Yani aslında bize paragrafın anahtarı, krokisi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü e, o paragrafı, o metni okumaya çalıştığımızda aslında nerede olumlu var, nerede olumsuz var, nerede hissetmemiz gereken duygu ne, biz e, uygun geçiş ve bağlantı ifadeleriyle görüyoruz. Yani bir anahtar niteliğinde aslında bu uygun geçiş ve bağlantı ifadeleri. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.